Arkadaşlar 70 yaşındaki görme engelli annem vahşi bir hayvanın saldırısına uğradı. Annem dul iken Ebbu'nun vefatının üzerinden 20 yıl geçmişti. Kör annemin körlüğünden faydalananlar var. Ben bu yola ulaştığımda işte günahkarı öğrendikten sonra hayretler içinde kaldım. Doktorun yüzüne şaşkınlıkla bakıyordum. Bazen doktorun odasının dışında oturuyordum, her şeyden habersiz. Anneme bakıyordum. Kör olan aklım bunu kabul edemedi. Kulaklarım onu dinliyordu. İnanılmaz bir şeydi. Başım fena halde dönmeye başladı. İşte gönlümün hali böyleydi. O kadar şiddetli dövüyordu ki ve ben aklımı kaçırmıştım. Yüzümden ter damlaları beliriyor ve aşağıdaki yere damlıyordu. Bu nasıl mümkün olabilir? Avucumdaki teri sildim ve doktorun elinden raporu büyük bir tereddütle aldım ve odalarından dışarı annemin elini tutup onu klinikten çıkardım. Annem birkaç gündür kendini iyi hissetmiyor, ne yediyse yemeği reddediyor gibiydi. Hazımsızlık çekiyorlar sanıyordum. Ben de onları en yakın kliniğe götürdüm ama duyduğum haber aklım başımdan gitti. Doktor beni tek başıma odama çağırdı. Annem dışarıda bir sandalyede oturuyordu. Doktor bu haberi bana büyük bir gizlilik içinde bildirdi. Çünkü bu yaşta kadınların hamile kalması çok nadirdir. Annemin elini tutmuş onu hüzünle eve götürüyordum. Böyle bir alçaklığı kim yapabilirdi? Evimde sadece 3 erkek vardı. Eşim, kayınpederim ve küçük oğlum. Şu ana kadar her şey yolunda gidiyordu. Çünkü kör annem benimle kayınvalidemin evinde yaşıyordu. Onların bu dünyada benden başka kimseleri yoktu. Babamın vefatından sonra büyük zorluklarla büyütüldü. Düğünüm çok eğlenceliydi. Annemin evimde kalmasına kim izin verdi? Annem bütün gün benimle kaldı mutfakta çalışırken. Böylece mutfağın masasına otururdu ve benimle konuşmaya devam etti. Kocam bütün gün evde değildi. Kayınbiraderim veya kayınpederim bile değil. Dua edin, bazen camiye gidiyorlardı, bazen arkadaşlarıyla dışarıda bile oturuyorlardı ve ancak yatsıdan sonra geri döneceklerdi. Eşim Ömer'in annesi vefat edeli tam 5 yıl olmuştu. Kayın pederim evli değildi. Kayınbiraderim de bana ve anneme çok saygı duyuyordu. O çoğunlukla işiyle meşguldü. Bana karşı hiç açık sözlü olmaya çalışmadı ve annemle hiç konuşmadı. Sadece merhaba dedi ve babamın vefatının üzerinden tam 20 yıl geçmişti ve annem benim yüzümden tekrar evlenmedi çünkü kördü ve istemiyordu ikinci kocasının onun körlüğünden faydalandığını bana. Hiçbir kötülük yapma ama bugün biri annemin körlüğünden faydalandı. Ne yapıldıysa artık ruhumda azap vardı babamın vefatından sonra. Akrabalarım çok gelirdi ama evlenmek için bir şartım vardı. Annemi yalnız bırakamam, evde tek başına kalamazdı, göremezdi. Ben onlarla ilgileniyordum. Bu yüzden onları rahat bakamıyordum. Şimdiye kadar ilişkiye girememenin sebebi buydu çünkü çocuğun annesi zaten evdeydi. Peki buna nasıl dayanabiliyorsam vardı. Eşim de anneme çok saygı duyuyordu. Diyor Üniversitesi de okuyordum, zamanımın çoğunu evden uzakta geçirdim. Hiçbir şeye benzemiyordu. Ben o insanlardan şüphe ederdim ama o sırada elimdeki rapor Bana başka bir şey anlatıyordu. İstemeseniz bile aklıma evdeki erkekler gelmeye başladı. Çok büyük bir karmaşanın içindeydim elbette ki kocam harikaydı. Ayrıca bana ve anneme de çok iyi baktı. Anneme ne oldu? Keşke bunu kayınvalidemlere sorsaydım, elbette annemle birlikte evden atılırdı. Çok endişelendim. Eve geldiğimde anneme bile hiçbir şey söylemedim haberi. Onlara verdiğimde muhtemelen şok olmuşlardır. Zaten tansiyon hastasıydı. Zihnim tamamen affedildi. Kim kimden odasına gittim, onlarla oturdum. Ne oldu oğlum, ne zamandır sessizce oturuyorsun? Doktor annem istedi dedi, çünkü çok konuşkan bir kızdım, o her zaman konuşuyordu ama bugün sanki konuşmayı bırakmışım gibi. Evet bir şey yok anne, doktor sana ilaç verdi, iyi olacaksın anne, lütfen dinlen deyip onu yatağına yatırdım ve mutfağa girip kendi kendine yemek hazır başladı ama aklım sürekli annemdeyim, kimse onlara yaklaşamıyor, kim olabilir ki, kayınpederim veya kayınbiraderim aklımın iplerini çekmeye başladı, başım fena halde dönmeye başladı. Bütün gece bana kimse gerçeği söylemedi, ne yapmalıyım, kiminle konuşayım, kocası, babası ve kardeşi hakkında böyle bir şeye asla tahammülüm yok. Peki annemle nasıl konuşmalıyım, ona nasıl söylemeliyim? Ömer ofisten döndüğünde hadi bana güller ve inciler getirin ama ben gülümseyememe bile ne sıkıntılar çekiyordum, bana tahammülü yoktu. Benim suskunluğumu gören Ömer bana bir şeyler söylemeye başladı. Ne oldu, neden susuyorsun, iyi misin, ne cevap vereyim dedim, başım ağrıyor, yemek ye sonra ilaç iç dediler. Akşam yemeğinden sonra araba sürmeye çıkmayı düşünüyordum ama sen kendini iyi hissetmiyorsun, o yüzden rahat olun. Yemekten sonra odama gittim, annemin raporları dolapta saklıydı, bunu bilmek istiyordum. Annemin odasına kim geliyor? Gece Ömer odaya girince ben de dedim ki annem iyi hissetmiyor, onlarla yatmak istiyorum. Benim söylediklerimi duyunca utanma dediler. Sormanın ne anlamı var, defol git, annenize iyi bakın, o çok iyi bir insandı, anneme karşı beni asla sert davranmazlar. Annemle yatağa girdim. Annem uyuyordu ama onların uykuda mırıldandıklarım duymak aklımı kaçırdım. Yani gece vakti annemin yanına biri geliyor ve ben onlarla bütün gece uyuyamadım. Bütün gece odaya kimse girmedi. Sabah kahvaltısının ardından Ömer ve küçük kayınbiraderim evden ayrıldılar. Kayınpederim odasına gitti. Annemi odama getirdim. Anneme geceleri odasına kimin girdiğini sordum. Annemin bana anlattığı aklımı başımdan almaya yetti. Zaten kayınpederim dua ediyorlar, dinden bahsedelim. Öte yandan bazen kayınbiraderim şüphelenmeye başlıyorum. Bütün gece uyanıktı, televizyon sesleri odasından geliyordu. Bir keresinde bana şöyle demişti: kesinlikle annenin tarafındasın, annen çok güzel, annenden çok ablana benziyor. Evliliğimizin ilk zamanlarında bunu söylemişti. Kahkahalarla güldüm ama şimdi düşününce içimde bir ateşmiş gibiydi, dayanılmaz bir şeydi bu. Birisi annemi bayıltıp kendisiyle cinsel ilişkiye zorladı. Annem bunu hissetti, onlara ahlaksızca bir şey yapılıyor. Ama o bir zamanlar garudan andı. Bu durum benim için dayanılmaz bir hal almıştı. Utanılacak bir şey yok, kör ve hasta bir kadına şehvet duyan adama işte benim çaresizliğim buydu. Eğer sesimi yükselse diyeyim boşanmayla damgalanır, hayatınız güzel olsun ama babama karşı hiçbir şeye kulak asmam, öldürmeyecek de çünkü anneme ne kadar saygı duyuyorlardı, babasına da aynı şekilde hizmet ediyordu.
Meğer kayınpederim bile anneme abla diyormuş, bana hiç bakmadılar bile, annemi görmemiştim ama asalet adına neler yapıyorlardı, çok aptalca bir işti bu. Kayınpederime sinirlenmeye başladım. Bir gün bana pazardan meyve getirmişti, beni ayrı bir kilo ile yakaladılar ve dediler ki annen zayıflıyor, muhtemelen hakim yüzünden onlara bir şey sipariş etmiyorsunuz, o halde onlara bu elmayı verin. O zamanlar ben de aynı şeyi hissetmiştim, annemi hissediyorlar. Gece gözlerim açıldı, yani Ömer odada yoktu uzun bir süre sonra odaya giriyordu, nereye gittiğini sorardım, yani sigara içme alışkanlığım varmış derler. Gece babam uykuya daldığında sonra tuvalete gidip su içiyorum, aksi takdirde babanız hemen sigara kokusunu alacaktır işte beni azarlıyor, gülümseyip derim ki onlar sadece senin iyiliğin için konuşuyorlar, sıradan evlerde yaşanan ufak tefek şeyler. Artık bütün bunlardan şüphe etmeye başlamıştım, aklım başımdan gidiyordu. Onu ne pahasına olursa olsun suçluya ulaştırmalısınız, kayınpederim, kayınbiraderim veya eşim. Bu düşünceyle aklım başımdan gitti çünkü bunların hepsi benim evlilik hayatımı da etkileyecek ve olabilirdi benim evim de yıkılacaktır. Annem o yaşlarda çok sıkıntı çekiyordu, orada bilinmeyen bir acı var ve benim için iki kat işkenceydi. Anneme bütün bu gerçeği nasıl anlatabilirdim? Doktordan duyduklarım dayanamadı. Şimdi sana söylesem kim sessiz kalabilirdi ki buna? Görünürde sessizdim ama içinde ne acılar ne ızdıraplar yaşıyordu biliyordum. Artık her gün bahaneler üretiyorum. O anne pek iyi hissetmiyor, annemle yatacağım. Bütün gece bu kişiyi bekledim. Bu da annemin acı çekmesine neden oluyordu. Ömer birkaç gün sessiz kaldı ama ondan sonra bana hiçbir şey söylemediler. Ama bazıları bana karşı inatçı olmaya başladılar. Gözlerindeki şüpheyi açıkça görebiliyordum. Düğünümüz üzerinden henüz birkaç ay geçmişti. Beni çok seviyorlardı. Bütün günlerini oradaki ofiste geçiriyorlardı. Bu yüzden gece benimle vakit geçirmek istediler. Ama ben kendim de ne büyük bir ruhsal sıkıntı çekiyordum. Yaşama isteğimin bu olduğunun farkında bile değildim ve artık çalışmayı bile unuttum. Hatta gece Ömer'in kıyafetlerini emeği bile unuttum. Zaten benden ayrılmışlardı. Bu sabah ofise geç kaldım, öfkeden kendi elbiselerini ütülemeye başladı. Ütü yapmamı istediğinde bunun üzerine bana öfkeyle baktı ve dedi ki sen sadece annene hizmet et, senin için tek bir şey önemli. O an çok öfkelenmiş, beni dinlemiyorlardı. Kahvaltıda nasıl yapılır, kahvaltı etmeden ofise gittiler. Annem için endiş Ömer'in ona karşı tavrını gördükçe yüreğim merhametle doldu. Odama oturdum ve ağlamaya başladım. O gece Ömer'in morali çok bozuktu. Bu yüzden annemin odasına gitmeyi istemedim. Hatam için Ömer'den özür diledim, zaten yaptım ama demeye başladılar. Özür dileyerek beni utandırma, anlamalısın. Bütün gün seninle konuşma fırsatım bile olmuyor. Hemen kabul ettiler ama ertesi sabah annem şunu söylemeye başladı. Dün gece neden benimle yatmadın, sen gelmezsen o gelir ve oradaki gece benim için işkencedir. Annem de benimle birlikte ağlamaya başladı. Yüreğim kırıldı, gözyaşlarım akmaya başladı. Kimdi o, kim yapıyordu bunları? Bu şehirde benim hiçbir akrabam da yoktu. Senden bir tane bile yok. Annemi geride bırakıp güveneceğim kişi ve o zaman bile gözleriyle görebiliyordu. Ben onların konaklamalarını ayrı Ayrı ayarlarda o zorlanmış bir kadındı, hatta onları tuvalete bile götürdüm ben, hala o karmaşadan çıkamamıştır, ne yapmalı ne yapmamalı. Bir keresinde annemin bağırdığını duydum, irkilerek uyandım ve bunu gördüm, yani Ömer odada bile değildi. Kalktım ve dışarı çıktım, kayınbiraderim annemin odasındaymışım, kör olduğu için sağ ve sol elini titriyordu, sanki biri seni yakalamaya çalışıyormuş gibi benden uzak dur diyordu. Kayınbiraderim annemin yatağının hemen yakınındayım, gözlerle bakıyordu beni annemin odasında görünce garip bir korku oluşmaya başladı. Ensesinden tutup sarstım onu, söyledim utanmıyorsun anneme bu kadar kötü davranman, rengini tamamen solmu demeye başladı. Abla sen ne diyorsun, annenin koştuğunu duyunca geldim, yalan söylüyorsun dedim, bana bahaneler üretiyorsun, annemi her gün şehvetin hedefi haline getiriyorsun. Beni yöneten kayınpederime ve eşime teşekkürler, ikisi de başardı. Kayınbiraderin boynunu benden uzak tutuyordu, eşim de yanıma geldi. O zaman kayınbiraderim de çok öfkelenmiş, senin annen benim annem gibi dedi, böyle bir suçlamayı ortaya attığınız için kendinizden utanmalısın. Uyuyordum, annenin çığlığını duydum ve kaçtı. Ben hala onlara ne olduğunu soruyorum, geldin dedim, yalan söylüyorsun. Kocam kayınbiraderimin kolyesini elimden kaptırdı ve bana kızıp dediler ki bütün gece ne muhteşem bir gösteri sergiledin, gecenin bu saatinde araba kullanıyorsun, komşular ne düşünecek acaba? Ömer'in bizim hakkımızdaki sözlerini duymazdan gelerek şöyle demeye başladı, şu Arman iyi bir çocuk değil, bu durum annemi her gün ve gece bayıltıyor, onlara söyleyebileceğim tek şey buydu. Bu bir tokat gibiydi, ben de gidip ne saçmalıyorsun sen dedim, ağzına ne koyarsan onu alırsın, bana kim olduğunu söyleyeceksin, kardeşimi suçluyorsun. Kayınpederim de ona kızdı ve şöyle demeye başladı. Önce gerçek annesini çaresiz olarak düşündük, onu kız kardeşim olarak görüp evimde tuttum ve işte karşımda iyiliğini unutup kendi oğlumu suçluyor. Sonunda korktuğum şey oldu, evim yıkılıyordu. Ömer bana söyledi, annem bu evde yaşayamaz, ben onları başka bir yere yerleştireceğim, zaten ruhsal bunalıma girmiştim. Annenizi nereye götürdünüz? Evlendiğimde evimi kiraya verdim, bu kadar çabuk boşalması beklenmezdi, zaten o kadar endişelendim ki bayıldım. Kendime geldiğimde işte Ömer tam yanımda duruyordu, o kadar sinirliydim ve üzülüyordum ki üşütmüşüm. Doktor Ömer'e bana bakmasını söylüyordu, tamamen sessizdiler, damlamaması iftira attın. Keşke annenle ilgilenmesinin, o yüzden hemen o gece seni boşayıp evden atacağım ama sen bayıldın ve insanlık bunu talep ediyor, seni hastaneye götürecektim ama seni oraya götürdükten sonra duyduğum haber şu oldu, artık seni asla bırakamam, sen benim çocuğumun annesi olacaksın. Cansız bir heykel gibi onları dinliyordum. Bu haber benim için umutlu harika bir haberdi. Ne şartlar altında yaşamak zorunda kaldım anlamadım, mutlu mu olayım yoksa ağlayayım mı, gözyaşlarım akmaya başladı, kendi acım beni ele geçirdi. Yaş meselesinin hala devam ettiğini söylediler. Bak seni çok seviyorum, ben de annenize çok saygı duyuyorum. Babamız bize kadınlara değer vermeyi ve saygı göstermeyi öğretti. Mahallemizde böyle bir şey duymadık. Arman'a yönelttiğini suçlama çok kaba, böylesi daha iyi. Şimdi ondan özür dilemelisin. Çok sinirli, özür dilemezsenen yani annen burada kalamayacak. Şimdi ne yapmanız gerektiğini düşünün. Bunu düşününce şaşırıyorum. Nasıl böyle düşünebiliyorsan? Bana hayranlıkla bakıyorlardı. Kalktım, annemin raporlarını Ömer'in önüne koydum ve Ömer ağlamaya başladı. Anlaşılmaz bir şekilde raporlar alıyordu ve okumaya başladıklarında onlar da şok oldular. Raporları tekrar tekrar okumaya başladılar. Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Dedim bunu okuduktan sonra ne düşünmeliyim? Annem birkaç yıldır benimle birlikte bu evde yaşıyor ve geceleri birileri onlara uyuşturucu içiriyor ve yarı baygın hale getiriyor. Yaşını göremiyor, yoksa kim olduğunu anlardı. Kimden şüphe edeyim? Ömer Arman'dan özür dedi. Hiç pişman değilim, evimi kurtarmak için Arman'dan ellerimi kavuşturup özür dileyeceğim ama söyle bana, annemle birlikte yaşadığımız ızdırap, peki bunun sorumlusu kim? Sen benim kocam ve koruyucum, söyle bana senin asaletin hakkında mahallelinin şahitliğinin için almam gerekiyor. Annem sizin evinizde yaşarken bile nasıl kendini güvende hissetmez? Bunun sorumlusu kim ki beni boşayıp evden atıyor? Kolay gelsin, sahte asaletin yıkılsın diye. Eğer bu kadar doğru söylüyorsan hadi bana bir DNA raporu göster, gerçek ortaya çıkacak ve eğer sizden biri suçlu ise peki bana bunun cezasının ne olacağını söyleyin. Ses tonum biraz kısılmıştı. Ömer içimizde suçlu olan varsa dedi, o halde onu polise teslim edin. Birkaç gün sonra üçünün de raporları önüme konuldu. Raporları gördüğümde aklım başımdan gitti. DNA'ya göre üçü de suçsuz, bunu ben de anlıyorum, raporları uydurmuşlar ama beni hastaneye bizzat Ömer götürdü ve testin yapıldığı laboratuvar meşhur bir tur vardı. Şimdi kafam karıştı, kimdi o, annemle bunları kim yapıyordu? Ömer annemin odasına kamera yerleştirdi ve annemin odasına bir adam girer girmez Ömer annemin odasına girdi ve onu yüzünde bir örtüyle yakaladı. O ne kabayı indirince ben de indim, ben de şaşırdım doğrusu çünkü orada bizden başka kimse yoktu sadece. Bizim sokaktan bir dilenci vardı. Annemin odasındaki pencere arkaya açılıyordu. Orada bir sokak vardı. Dilenci oradan gelirdi. Annemi uyuşturup ona kötülükler yapardı. Ömer onu polise teslim etti. Ellerimi kavuşturup herkesten özür diledim. Annemin DNA'da onunla birlikte yaptıracaktım. Sonra düşündüm ki her insan kötü değildir. Ailemin tavsiyesi ve annemin de onayıyla annemi kendim hastaneye götürdüm ve oraya gidip onları vaftiz ettirdi. Annem bu konuda neden suçlu değildi? Başkasının günahının yükünü taşıyordu ve onun günahkarları parmaklıklar ardındaydı. O günden sonra Ömer amca bir hizmetçi ayarladı. Bugün hala annemle aynı odada yatan ve annem bana bakıyor ama bugün bile o olayı hatırladığımda işte hayatım bitti. Zavallı annem ne felaketler yaşadı arkadaşlar. İşte bu yüzden size soruyorum. Peki ya anne babanız yaşlıysa, körse veya kendi başlarına hiçbir şey yapamıyorsa, bu yüzden onlar için önemli odalarına kamera koymalısın ve onları takip edin ki öğrenebilen hiçbir sıkıntı içinde olmadı eğer.
24 saat yanlarında olamıyorsanız ya da evlisiniz ve onların yanında uyuyamıyorsun, o yüzden şöyle düzenlemek daha iyi olur. Umarım bundan bir şeyler öğrenmişsinizdir. Beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.